Merhaba, bu akşam güzel bir tavuk yemeği ve kremalı mantarlı makarna yapacağız. Önce tenceremize tereyağımızı alıyoruz. 2 diş sarımsağımızı ve defne yaprağımızı tereyağın içerisinde kokusu güzelce çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Tavuk etlerimizin derili kısımları alta gelecek şekilde tencereye yerleştiriyoruz. Tavukta kemiksiz kalçalı butun üst kısmını kullandım. Pirzola diye de alabilirsiniz marketlerden. Bu şekilde tencereye koyuyoruz. Derisi tamamen altın rengi kızarıncaya kadar hiç ellemiyoruz. Deriler kızarmaya başlayınca tavukları ters çeviriyoruz. Bu şekilde de pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi rengi tam altın sarısı, derisi güzel kızarmış kıvamda olmalı. Baharatlarımızı derilerin üzerine serpiyoruz. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Köri, kimyon, kekik, kırmızı biber. Sonra yarım limon dilimlerini tavukların aralarına yerleştiriyoruz. Kalan yarım limonun da suyunu sıkıyoruz ve yemeğe ilave ediyoruz. Bu şekilde kapağını kapatıp biraz çekmesini bekliyoruz. Daha sonra yarım su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte 20-25 dakika pişmeye bırakıyoruz. Bu sırada makarnalarımızı yapıyoruz. Makarna olarak fettucini makarna tercih ettim. İstediğiniz herhangi bir makarna olabilir. Makarnalar pişerken kremalı sosumuzu hazırlayalım. Tavamıza tereyağımızı alıyoruz. Yine sarımsak, 2 diş sarımsak ilave ediyoruz. Sarımsakların kokusu çıkıncaya kadar kavuracağız. Sarımsaklarımızı kavuruyoruz. Sonra doğranmış mantarlarımızı ilave ediyoruz. Bu esnada tavamızın altını hiç kısmıyoruz. Mantarın sulanmaması önemli. Tavanın altı açık bir şekilde mantarlar güzelce pişinceye kadar karıştırarak pişiriyoruz. Mantarlarımız iyice piştiğinde bir kutu kremamızı üzerine ilave ediyoruz. Tabi makarna miktarı artarsa krema miktarını da arttırmak gerekiyor. Krema biraz kendini çektikten sonra makarnanın suyundan 1-2 kepçe kremanın üzerine ilave ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 1-2 kepçe ilave ediyoruz. Bunu da karıştırıyoruz. Biraz daha kremanın çekmesini bekliyoruz. Süzdüğümüz makarnaları kremalı mantarlı karışımın içerisine aktarıyoruz.
Kimyon, kekik, zerdeçal gibi baharatları, köri gibi baharatları kullanabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatlardan ilave edebilirsiniz. Krema ile makarna özleşinceye kadar biraz karıştırıyoruz. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz. Maydanoz, ince kıyılmış maydanoz serpiyoruz. Ve hiç bekletmeden hemen servis ediyoruz. Kremalı makarnalarda beklettiğinizde sosu çeker ve istediğimiz kıvam olmaz. Arzu eden peynir rendesi de kullanabilir.